Sayın seyirciler, organize suç örgütü lideri olmaktan hüküm giyen ve on altı yıldır cezaevinde bulunan Alaattin Çakıcı gece saatlerinde tahliye edildi. Yakınları tarafından kalabalık bir konvoyla karşılanan Çakıcı, Sincan Cezaevi kampüsünden ayrılarak Saroz'da bir otele yerleşti. Yıllar sonra cezaevinden tahliye olan Çakıcı'nın ilk görüntüleri de ortaya çıktı.
Organize suç örgütü elebaşı Alaattin Çakıcı yıllar sonra cezaevinden çıktıktan sonra böyle görüntülendi. Yeni infaz yasası kapsamında hükümlülerin tahliyesi devam ediyor. Bu kapsamda Sincan cezaevinden de tahliyeler gerçekleştirildi. Polis ve jandarma ekipleri cezaevi önünde ve çevresinde geniş güvenlik önlemi aldı. Hükümlü yakınlarının cezaevi önünde beklemesine izin verilmedi. Basın mensupları için de cezaevine yaklaşık dört kilometre uzaklıkta bir nokta belirlendi. Tahliye olan isimlerden biri de organize suç örgütü lideri olmaktan yargılanan ve hüküm giyen Alaattin Çakıcı'ydı. Çakıcı'nın on altı yıl süren cezaevi günleri çıkan erken tahliye yasasıyla sona erdi. Ankara Sincan cezaevinde bulunan Alaattin Çakıcı gece saatlerinde tahliye edildi. Çakıcı'yı cezaevi çıkışında avukatı, ailesi ve arkadaşları onlarca araçtan oluşan bir konvoyla karşıladı. Alaattin Çakıcı'nın avukatı Zeynep Çiftçi de tahliye işlemini sosyal medya hesabından duyurdu. Çiftçi, müvekkilim Alaattin Çakıcı tahliye edilmiştir. Eski Kırkpınar güreş ağası olan arkadaşı Mustafa Altunhan'ın Saroz'daki otelinde inzivaya çekilmiştir. Tüm sevenlerine duyurulur açıklamasında bulundu. Alaattin Çakıcı'nın tahliye edildikten sonraki ilk görüntüleri de ortaya çıktı. Çakıcı'nın fotoğrafları sosyal medyada da paylaşıldı.